Merhaba değerli izleyicilerim. Dizi Yildizlari kanalımıza hoş geldiniz. Yeni bir video ile daha karşınızdayım arkadaşlarım. Umarım videolarımı beğenip kanalımızı izlemeye devam edersiniz. Yayınlandığı günden itibaren konusu ve başarılı oyuncu kadrosuyla izleyicilerimiz tarafından tam not almayı başarmış sevilen dizimizin başarılı sevilen oyuncularından çok güzel yepyeni olağanüstü kareleri siz değerli izleyicilerim için özel olarak topladık. Siz değerli izleyicilerim için her geçen gün yeniden sunmaktayım arkadaşlarım. Beğenirseniz kanalımızda daha çok paylaşımlar ederiz sizler için arkadaşlar. Umarım hepsini beğendiniz değerli izleyicilerim. İyi ki varsınız değerli izleyicilerim. İyi ki her zaman bizimlesiniz arkadaşlarım.